Evet arkadaşlar, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
Rachid Ghezzal pres yaptı.
Maalesef Mümtaz Reis'in kanalı talihsizlik üzerine Amerika tarafından hacklendi.
Batshuayi arkadaşlarını çağırıyor. Gelin diyor.
Hacklenmiş.
Bize katılın diyor.
<laughs>
Ya hep bizi bu şanssızlıklar hep bizim buluyor baba.
Biraz daha geriden İdrak ile Karaoğlan, Emre Belözoğlu.
Şerefsiz Amerikalılar hacklemiş. Nasıl biliyor onları sevmediğimi namussuz adiler.
Medipol Başakşehir'in teknik direktörü.
Shiba yapmışlar ismi arkadaşlar. Bir uyandık dedik, mesajlar geliyor, sizler de uyardınız.
Yoksa kanal gidiyordu topta.
Maçında rakip Beşiktaş.
Babam bir sinirlendi, Amerikalara saydırıyor falan. Baba ne bu Amerikalara seninle alıp veremedi?
Türk düşmanı namussuz şerefsizler de onlar.
Dokundu, Nazer çarptı.
Ben de onları sevmem.
Ne diyorsun buradan, o adam belki bizi izliyordur, ne diyorsun o adama?
Ahlaksız köpekler.
Pres var.
Onu bir bulursam var ya oyarım böyle kabak oyması gibi yaparım da.
İşte bıraktı taç.
Cesaret edemez ki karşımıza çıkmayı, zaten öyle uzaklardan yaparlar.
Evet, bu arada arkadaşlar desteğiniz için de çok teşekkürler. Bayağı birçok mesaj gelmiş işte. Yani hem uyarılar hem ne yapabiliriz falan filan. Yeni kanal açacaktık yani. Ama Allah bir şekilde şeyi kurtardık. Yani kanalı kurtardık.
İrfan Can Kahvesi. Hop götürüyorum. Gelmediğine pişman oluyor Galatasaray'a zaten.
Bu arada arkadaşlar hesap eklenince bir 700 kişi falan takipten çıkmış. Biz Mümtaz Reis'i takip ediyorduk bu kanalın ismine falan. Herhalde millet gittiğini düşünmüş.
Tabii. E nereden bilsin millet, bilmiyor ki ne olduğunu.
Lütfen siz de yani kanala abone olup bize destek verirseniz çok seviniriz. Zaten bundan sonra artık son sürat çok daha güzel videolar çıkartacağız. Ben bir kamera daha alıyorum arkadaşlar. Televizyonu da göstereceğiz. Bundan sonra her maçta Trabzon Fenerbahçe maçına yetişemeyeceğiz galiba ama inşallah haftaya, yani diğer hafta bütün maçları vereceğiz artık.
Ne?
Evlatlarım nereden bilsin canım? El alemin kanalı diye şey yapmışlardır. Bak, doğru. Bizim kanal...
Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Ne oldu ya? Daha şimdiden başladın ya.
Lan ne yapıyorsunuz lan orada?
<laughs> Ay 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 ay. <laughs> Biraz sabret oğlum.
Bu arada baba futbola dönelim. Skor ne, tahminin var mıdır? Nedir?
Vallahi inşallah berabere kalsın. <laughs>
Yani skor tamam, berabere kalsın istiyorsun da skor tahmini içinden geçen.
Ya 1-1 kalsın.
Ya tamam, sen öyle 1-1 kalsın istiyorsun da tahmini gerçekçi biraz bak.
Tahminim beraberlik canım.
Ha, gerçekçi konuşacaksın.
Beşiktaş mı yenecek yani, onu mu söylüyorsun sen? Beşiktaş mı yensin diyorsun sen?
Ben yensin değil, ben 2-1 bitecek diyorum.
Evet.
Beşiktaş alır 2-1.
Hava alırsınız siz, rüyanızda görürsünüz. Beraberlik başarıdır. Hadi güle güle.
Tamam, hava alır dediğin için 2-1'i siliyorum, 2-0 diyorum.
Hadi. Haydi ya.
Sana özel 2-0 Başakşehir gol falan atamaz.
Anca gidersin.
Sen de kudur.
Sağdan git çözden bul.
Kudur kudur kudur.
Haydi yürü. Hop.
Medipol Başakşehir hata. Deniz'in vuruşu.
Cagney'in pozisyonuna ne diyorsun? İçten merak ediyorum düşünceni. Ne diyorsun?
Adam ya cüsseli herif, fiziği kuvvetli adam. Adama faul yapmaya kalktılar. Faul. O da silkeledi attı hepsini.
Ha, faul yok diyorsun yani.
Allah. Ne faul ya gidiyor.
Allah Allah Allah!
Siz Avrupa maçlarını bir seyredin.
Pes ya, pes diyorum. Ben tamam, ben artık bir şey demiyorum.
Bak.
Gideceğim, bir şeyler içeceğim.
Tabii anca gidersin.
Sen anlat, sen anlat.
Hadi hadi tereyağlı.
Sen anlat haydi.
Avrupa maçını seyret. Ondan daha bak.
Kendimizi olsa var ya.
Ondan daha sert hareketlere bile çalmıyor hakem.
Vay canına!
Ne diyor bu?
Bırak baba ya.
Hadi ne demek bırak babası be. Hadi anca gidersin.
Bu işleri bırak.
Hadi devlet su işleri.
Bir solda Atiba doğru.
Aha, aha, aha geliyor. Amanın bu. Ay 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 gol. Gol gol. Ay Allah kahretmesin sizi be.
Oh be.
Allah'ın kazmaları be.
Ulan o topu orada nasıl kaptırdı ya?
Ha ha. Vay kazma vay be. %100 golü kaçırdı be.
O topu orada nasıl yaptı ya?
Vay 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 bile kazmalar sizi be.
Mahmut şimdi Okaka'ya doğru.
Anam anam au ya hakem. Helal olsun kaleci. Yoksa vallahi ampul gibi girecekti gole.
Rıdvan'a pas oldu Rıdvan. Okaka, Deniz, Çelti, Visca.
Aynen. Bak bak.
Yavaş yavaş yaklaşıyorlar.
Uyuyor gördüm. Ben buradan görüyorum onu uyuyor.
Wellington.
Çatlak.
Rıdvan.
Cengizhan Bey uyuyorsun Cengizhan Bey.
Batshuayi.
İkinci yarı düzelirim ya.
<laughs>
Wellington.
Sabaha kadar otur.
Hatun bu neden oluyor biliyor musun? <laughs> Beşiktaş oyun oynamıyor, uyuttu.
Batshuayi kafa indirdi Güven.
<laughs>
Kurtardı. Visca vurdu.
Çok gol! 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 <laughs> Ay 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 ay. Sağ kanattan birkaç tane tüy kopardılar. Şimdi ikinci yarı sol kanadını koparacaklar. <laughs> Kartalı.
Mümtaz kim attı?
<laughs> Ay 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 ay.
Kimin attığını versin.
Adam uyudu burada be. Beşiktaş uyuttu. Ay çaktı be.
Ulan Mert ya. Ulan Mert ya.
<laughs> Edin Visca çaktı.
Elimden kaçırdı.
Öbürü de tutamadı topu. Öbürü de haşırt. Hadi güle güle.
Tamam da yani bu nasıl bir gol yemek ya?
Ay böyle işte. İşinize gelirse. Haşırt. Okaka geliyor. Okaka. Okaka hiç dinlemez Okaka. Aynur. Uykusu kaçmış Beşiktaşlı'nın. <laughs> Ay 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 ay.
Vallahi uykum kaçtı ya.
Şimdi bir daha çakınca iyice gözlerin açılır bal taşı gibi.
Neyse ben 2-1 dedim, 2-1 bitecek ya.
Tabii tabii tabii. İkinci doğru. 2-1 iki tane Başakşehir koyacak öyle görünüyor çünkü. İki golü Başakşehir atacak. Bak içine doğmuş demek ki. Maç bitti.
Evet ilk yarı Başakşehir 1, Beşiktaş 0 arkadaşlar. İkinci yarı Beşiktaş 2, Başakşehir 1 diyorum. Bu kadar diyorum bak. Uykum bölündü. Sinirim bozuldu.
Ay ay ay. Uykuları kaçmış Aynur. Kova Beşiktaşlı'nın uykusu kaçmış Aynur oğlunun. <laughs>
Ciğerciyi çağırıyor yanına.
Aa baba orada penaltı var be. Baba ne yok ya, her şeye yok diyorsun be. Ben de bildiğim penaltı var ya. Yok mu şimdi burada penaltı? Kendine olsa hemen penaltı penaltı dersin. Bildiğin koluna çarpmış ya. Hiç sesini de çıkartmıyor arkadaşlar. Bakın oraya gittim bir iki dakika su içtim.
Anla işte.
Ya anlamazsın penaltı tabii. %100 penaltı. Sen güldüğüne göre anlamam dediğine göre penaltı.
Kolu kapalı aşağı doğru ama. Açık değil böyle.
Ya bırak ha, kapalı mapalı bırak Allah aşkına ya.
Açık değil kolu.
Penaltı.
Kolu açık değil.
Pres yaptı Volkan. Alex Teixeira'da kaldı. Teixeira vuruyor.
O penaltıyı vermezlerse bu gol olur dedi.
<laughs> Bırak.
O penaltıyı vermezlerse bu gol olur.
Ay içine sıçayım seni Volkan gibi.
Alex Teixeira.
Al ağzına sıçtığımın kalecisi.
Alex Teixeira.
Ya yeter lan. Manyak.
Alex Teixeira.
Kalecini sen. Ne Alex'i be?
Alex Teixeira sakinledi.
Salak kaleci. Ayoğlu şuraya bak, sevince bak.
Sergen Yalçın'a koşuyorlar. Dakika 59.
Allah sattı maçı.
Penaltıyı vermediler.
Ya Volkan Babacan sattı maçı size.
Ama Alex Teixeira
Bak bak ne diyor. Volkan Babacan size satmış maçı. Anladın mı hadi?
yazılı dilekçe varmış.
Hadi yürü.
Volkan Babacan'dan harika bir hata geldi.
Şuraya bak, hadi, hadi bak ya, hadi oradan. Gerizekalı herifler.
Alex Teixeira.
Ya satmış maçı ya. Gerizekalı kaleci. Bunları kaleciyle tutmayın ya. Gönderin. Allah'ın hıyarı ya. Sevince bak sevince. Beşiktaş'ın sevincine bakın. <laughs> Anasını baba baba. <laughs> Ay gole bakın gole. Ulan ben hayatımda böyle balık gol görmedim ya. <laughs> Bir bir de güzel ama Başakşehir ikinciyi koyarsa çok daha güzel olur bize göre.
Şimdi biz ikinciyi koyduğumuz zaman hevesin kursağında kalacak.
Hadi canım sen git yine. Hangi futbollar var? Hangi futbollar var? Rezil adamlar.
Hevesin kursağında kalacak.
Beşiktaş top mu oynuyor be? Ayıptır ya, insan utanır ya.
Daha milli aradan çıktık.
Ya sağdan aşağı. Aman ha, sakın bana öyle şeyler söyleme, bahane. Bahane. Siz bu şampiyon şeyler, bu topla ne olursunuz şampiyon? Görürsünüz kulağınızın arkasını.
Milli aradan çıktık babacığım.
Tabii tabii tabii, anlat, heyecanlı oluyor canım. Çok hoşuma gidiyor. Göster, yapıştır. Bu her boka itiraz ediyorlar bunlar. Yapıştır kartı. Yapıştır. Ha, sizi gidiler sizi. Maçı kazanacağız. Nah kazanacağınız siz maçı. Bu futbolla.
Baba yalnız Allah aşkına bak, Allah aşkına burada penaltı var ya.
Bu futbolla siz kulağınızın
Ya burada penaltı var. Penaltı ne bu futbolda? Var mı yok mu? Burayı bir yorumlasana.
arkasını görürsünüz.
İtiraz ediyor doğru. Ya bir dakika bir dakika bir dur ya.
Şampiyonluğu da görürsünüz. Ya bana ne, ben bakmıyorum onlara.
Allah Allah.
Futbol rezil.
Bir dakika dur.
Futbol adi.
Ya tamam bir dakika dur, bir dakika dur. Burada penaltı var mı yok mu?
Hadi yürü. Öyle dokunmayla penaltı mı olur? Sen çıkın. Hadi oradan be.
Ya böyle çekmiş indirmiş ya.
Yok öyle. Hadi yok öyle. Ne indirmesi?
Ya baba.
Tutmuş bırakmış.
Bak
Bu futbol Galatasaray oyna bunda bak sana kaç tane. Beş çeker sana. Anladın mı? Sen oyna mı Galatasaray'a?
yok 10 çeker.
Vallahi yemin ediyorum 4 tane aşağı gelirse yanıma. O maça da iddiaya girerim.
Ya baba.
Bak o maça da iddiaya girerim senden. Beşiktaş Galatasaray maçına. Vallahi girerim, yeminle girerim.
Neyine girelim? Neyine girelim?
Öyle öyle böyle yok be. Yok öyle.
Tamam neyine girelim?
Öyle kıytırık yok ha.
Tamam sağlam bir iddiasına girelim.
Hele bir para kazan da ondan sonra neyle ödeyeceksin onu? Oturup bana mı ödeteceksin? Hem kazanacağım hem parasını ben ödeyeceğim. Ama güzel be.
Lucas
Uyanık seni. Bu futbollar sen Galatasaray oyna da bak. Galatasaray senin tüylerini yoluyor mu yolmuyor mu?
Ha.
Ya ne var orada da ya? Ne var hadi hakem yan hakem be? Orada faul falan yok. Hadi oradan be. Senin bildiğin futbola sıçayım ben be. Sizi kim hakem yapıyor oraya koyuyor be? Allah'ın kazması. Ulan hayatımız futbolun içinde geçti bizim be. Dangalak herif. Faul mu? Bir de kaldırıyor böyle bayrağı tutuyor salak herif. Bir tarafına yama yaparsın o bayrağı.
Rachid Ghezzal rakibinin.
Şapşal herif.
Ghezzal pasını verdi.
Beraberliğe oynamış Volkan Babacan iddia.
Hatasını telafi etti. Demin beleşten gol yedi. O golü
%100 çıkarttı yalnız. Tam köşeden çıkarttı.
tam hatasını telafi etti ya.
Tam köşeden çıkarttı.
Hatasını telafi etti.
Karşısında pas Tolga'ya. Tolga
Hadi be!
Helal be Mert be.
Vay be!
Bu da şey.
%100 gol.
Yok canım sen de %100 değil.
%100 tabii 90'dan çıkarttı topu.
Yok canım %100.
Ne yok ulan battılar 90'dan çıkarttı topu salak. 90'a koyuyor derim. Falsolu geliyor top döne döne, kör müsün? Ta köşeye gidiyor. Ha geliyor. Ay ay geliyor.
Gulbrandsen gitti.
Ay kulübüne ay geliyor. Ay geliyor. Gel. Geldi. Geldi. <laughs> Ay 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 ay. Demedim mi ya? Birinci yarı sağ kanadını yoldular Kartal'ın. İkinci yarı da sol kanadını yoldular. <laughs> Okaka. Okaka. Okaka.
Bir kez daha öne geçiyor.
Okaka çaktı. Geliyor Okaka diyor. Çok güzel, aferin oğlum.
Ulan 2-1 dedik, tam tersi 2-1 Başakşehir yaptı ya.
Ay, <laughs> sen ne dersen tersi olur zaten. <laughs> Ay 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 ay.
Baktı Rozier.
Ne? Bir tane daha mı? <laughs> Ay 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 ay. Ya kardeşim hepsini yolmayın tüylerini, biraz da bizi cimboma bırakın ya. <laughs> Ay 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 ay. Ay bütün tüylerini yoluyorlar bunlar kardeşim. Kanat manat kalmadı. <laughs> Allah! Vay vay vay. Ay yüreğimin yağları eridi. <laughs> Ay yüreğimin yağları eridi. Ulan bize de bırakın oğlum. Hepsini yolmayın tüylerinin. Biraz da cimboma bırakın be. <laughs> Vay vay vay.
Penaltı var orada. Beşiktaş penaltı kullanacak.
Ne penaltısı ben yok.
Vallahi penaltı var.
Hadi yürü yürü.
Vallahi billahi penaltı var.
Vermediler, öyle bir şey yok.
Niye vermediler? Vallahi billahi penaltı var.
Ya oradan yemin etme manyak.
Yemin ediyorum penaltı var ya.
Ya seneye alırsınız o zaman.
Aa verecek şimdi. Ya.
Ha, bakıyor mu şimdi o?
Evet.
Bana göre de penaltı.
Penaltı ya dokunmuş.
Eller oynamış çünkü. Oynamış penaltı canım. Doğru.
Allah Allah.
Penaltı canım, tamam ben de söyledim penaltı diye.
Neye bakıyorsun ya? Neyi izliyorsun yani? Gol.
E ne oldu? 2-1 oldu.
Ne bağırıyorsunuz be? Bak ya gol.
3-2.
Maç bitmiş be.
Ha 3-2.
3-2. Maç bitmiş maç. Şuraya baba neler yapıyor bak şuraya bak. Bu da kendini bu şey zannediyor ya.
Yalnız Beşiktaş tehlikelidir bu konuda Mümtaz.
Maradona zaman zannediyor.
Hayır, tehlikelidir. Son dakikaları sever Beşiktaş. Atar.
Ya 91 olmuş ya.
Oğlumu üzme.
Kaç?
Oğlumu üzme.
Ya oğlunu yerim senin ya.
Oğlumu üzme diyorum sana.
Hadi oradan yürü git işine ya.
Belki de bizleri bekliyor.
Bir gol yersem şimdi ben de al geçerim seninle.
Tabii oğlun uyudu ama ne haber? Kova Beşiktaşlı. Yattı uyudu. Beşiktaş'ın adi futbolundan dolayı yattı uyudu. O kaka çaktı Beşiktaş'a. Hadi güle güle. <laughs> <laughs> Haydi güle güle size yavrularım.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş 2, Başakşehir 3.
Ya. Neymiş efendim? 2-1 galip gelecekmiş Beşiktaş. Öyle diyor.
Olmadı. Milli ara bize yaramadı arkadaşlar.
Yaramaz yaramaz. Bu futbollar size ne köy olur ne kasaba olur evladım. <laughs> Bilmesinler canım. Her sene şampiyonluk olacak diye bir kaide yok öyle.
Daha sanki bitmiş kaçmış tren gibi konuşuyorsun baba, daha erken.
Öyle bir şey yok. O
Henüz erken.
ya,
Ben sana Galatasaray için de henüz erken demiştim.
doğru erken, ben Galatasaray şampiyon olacak demiyorum. Öyle bir şey yok. Yani üst takımı ama Beşiktaş olamaz diyorum.
Hayır hayır, onu değil, o değil. Sen hani
Bak ben farklı bir şey söylüyorum. Beşiktaş olamaz diyorum. Çünkü niye? Futbolcular yaşlı. 50 maçı çıkaramazlar diyorum. Mantıklı konuşuyorum ben.
arkadaşlar inşallah güzel video olmuştur. Like atarsanız, kanala abone olursanız, destek verirsiniz bize arkadaşlar. Çok memnun oluruz. Yorumları da okuyoruz. Her yoruma cevap veremesek de Mümtaz Reis her yorumu okuyor.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun.
Sevgilerimi gönderiyorum herkese.